Teyze.
Günlük ihtiyacımızı şey yapıyoruz.
Bu yumurtalı ekmek, hodotturuk. Yani Çeçence'de içine yumurta dökülen hamur anlamında. Bu da oradan gelmiş, Çeçenistan'dan.
Ben Rahime Cura. Bu fırını işletiyorum. Çardak fırın. Çardak ekmeği çıkartıyoruz. on bir yıldır yapıyorum bu işi. Biraz öte çekersin. on bir yıldır yapıyorum bu işi. Aynen geçim kaynağımız. Çeçenlere ait bir ekmek.
Çocuklarımızı besledik.
Sabah altıda geliyorum ben, akşam yedi buçuk sekiz civarı gidiyorum. Yani işimi çok seviyorum. Evet.
Fırın çalıştırıyorum. Ee, Bu kendi kültürümüz, Çeçenistan'dan, Kafkasya'dan gelme atalarımız, dedelerimiz. Onlardan miras kalan kültürü devam ettiriyorum. Ve işimi de çok seviyorum. Memnunum. Beş çocuk annesiyim. Eşim yardımcı oluyor. Çocuklarım okul sonunda geldi mi yardımcı oluyor. İyiyiz, mutluyuz. Kendi kültürümüzü yürüttüğümüz için daha mutluyuz. Öyle. Buna sevgimizi katıyor ki her şey elimizden geçiyor yani. Hiç teknoloji yok bizde. Tahta teknelerimiz, tahtada yuvarlamamız, fırınımız toprak. Yani her şeyi elden geçiyor yani kendimize has bir şey.
Tamuğu var. Çekim iyice olsun tamuğu. Kaçıyor. Kaçsın mı?
Kaçtı mı?
Benim şimdi o gözüne o Rus iğnesinin mucize değer var. Altı ay süre. Altı ay olacak. Altı ay sonra onun şeyi bakacak, mucize değer var. Benim bu gözüm, hasta gözüm sizin gözlerinizden
Işık gerektiği gözünde ışık gerektiği.
Sen çok
Yağlar eriyecek.
Onlar böyle Maraş'ta yokmuş Maraş'ta. Elimizde yoktu bir yapak dedi. Dedim o zaman ayın on sekizine geleceğim ben o zaman hazır olsun.
Onu kapat, şunu çek de.
Tamam dedi.